Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte item alacağız bedavaya. Şimdi oyuna girdik. Oyun ekranda gözüküyor şu an size. Şimdi arkadaşlar buradan yum yum üretiyoruz. İşte sonra bunları hayvanlara vererek takas yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hayvanlar da depozitede alıyor arkadaşlar takas yaparken. Sonra arkadaşlar biraz buna ilerledikçe size kendiliğinden item gelecektir. Ama hızlandırdım şu an videoyu. Bayağı bir zamanımı aldı arkadaşlar birinci itemi almayı. Arkadaşlar normalde buna 3 item veriyor ama bayağı zor olduğu için sadece ben bir itemi gösterdim. Öbür iki itemi de YouTube'a yazsanız çıkar zaten arkadaşlar. Ve itemimiz geldi birinci. Arkadaşlar bakın şu iki itemi almadık. Birinci itemi aldık sadece. O zaman öbür oyunumuza geçelim. Verdiği itemin bendeki duruşu bu şekilde. Arkadaşlar girdiğim oyun şu an karşınızda. Evet. Şimdi ilerleyelim arkadaşlar. Benim gittiğim yere gidin. Yukarı çıkalım merdivenden. Buraya gittiğimizde bizi başka bir oyuna atacak arkadaşlar. Oyuna girelim. Evet arkadaşlar burada parkuru geçmeye çalışacaksınız ama ben bunu geçene kadar çıldırdım diyeyim arkadaşlar. Tam 10 dakika boyunca uğraştım. O zaman ben videoyu hızlandırayım arkadaşlar. Çok zor arkadaşlar yani. Bir 10 dakikanızı alıyor, çok zor. İşte benim şansımı şimdi göstereceğim arkadaşlar. İlerleyelim. İzleyin ve görün. Buralar kolayca geçiyoruz. Ve son dipte nasıl ölürüm anlamıyorum ben. Ve sonunda geçeceğim arkadaşlar. Çok yaklaştım. Ve eşya geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Öbür aldığımız item bu arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunumuza girdik. Ekranda karşınızda şu an. Şimdi arkadaşlar gittiğim yere gidin. Normalde bu oyunda daha fazla item veriyor da yani aramakla uğraşamayacağım için sadece 3 itemi gösterdim. Buraya geldiğimizde arkadaşlar birinci itemimizi verdi. Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.